Oyun tüneli hepinize merhaba arkadaşlar. Bak ben sana kaç defa dedim kafama vurmayacaksın diye. İnsene lan aşağıya. Ne işin var senin yukarıda? Hayır Enderman dediğin oyunun içine gezer. Neyse neyse neyse. Bir tane minnak bir sevgilimiz oldu. Hem de köylü. Köylü kızıyla evlendi. Ve onun yüzünden bir tane şerefsiz kediye sahip oldum. Ne yaparsın kedicik?
Bir şey yapmıyorum la.
Bugün seni gezeceğim ve balık vereceğim.
Ay bayılırım.
Kalkabilir misin ama kedicik? Kedi kalksana ha. Tamam teşekkür ederim. Gel lan buraya ibne. Pis pis. Gel pisi pisi. Lan kedi benim gizli tünelime girecek.
Hayır.
Giremezsin öyle, gel çabuk buraya. Pisi pisi tatlı kedi, sana balık vereceğim. Çiğ sumum var elimde. Aa. Balık deyince hemen nasıl geldi şerefsiz.
Gelirim lan.
Uyanık seni. Gel bakayım buraya. Pisi pisi gel sene lan gavat.
Geliyorum be.
Bak bana caz yapma, alırım aklını ha.
Aman iyi ki bir nankör bir kedi.
Tamam hadi gidiyoruz. Gel bakayım beni takip et. Lan gelsene, eve zombiler gelecek. Kapı açık kalamaz. Gel buraya gel pisi pisi gel tatlı kedi. Tamam teşekkür ederim. Sonunda benim lafımı dinledi. Bu kadar gavat bir kedi görmemiştim. Şimdi sevgilimize daha evlenmediğimiz için. Aa, bu ne? Yine aynısından geldi abi. Bunun ne olduğunu biliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Her yer kapkaranlık, hiçbir şey göremiyorum. Kedicik neredesin kedi?
Buradayım Doğan abi, ben de bir şey göremiyorum.
Niye göremiyoruz lan, bize ne oldu böyle, kör olduk, bir şeyler oldu bize ya. Gel bakalım şu eve geçelim bakalım, bir şeyler varsa oradan toplarız artık bizler. Aa, o ne? Bu ne? Sen kedi niye sinsi sinsi geldin kedi? Kedi neredesin kedi? Şapkadaki kedi yukarı mı çıktın bir an? Aynen. Nereden bildim? Ben bilirim ya, bu benim kedim ya. İsmi de Sova, bakın tiplere bak, mırlıyor bir de. Şerefsiz kedi, sarı renkte göz mü olur lan?
Kedilerde olur, kıskandın mı?
Yok kıskanmadım. Bir şey diyeceğim, şu sandığı açalım mı çakal kedi?
Yok yok açma lan, bak söyleyelim seni goleme.
Oğlum golemle zaten düşmanız, açsak mı şu sandığı ha? Açak mı lan şu sandığı?
Vallahi benden günah gitti, aç istersen, ben de merak ettim.
Sen de merak ettin, az çakal değilsin ha. Tamam açıyorum hadi 3, 2, 1. Sandık boşmuş lan mal kedi.
Ben sana dedim keşke açmasaydın.
Bir şey olmaz ya, ne olacak sanki, altı üstü bir sandık açtık. Gel buraya şapkadaki kedi. Aa bir şey diyeceğim ha, köylü. Oğlum Fatma nerede? Fatma'yı arıyorum. Bilal amca, Fatma'yı gördün mü?
Lan sen benim evimde ne geziyorsun? Çık lan çık. Burası düşmanı.
Tamam özür dilerim ya, altı üstü bir Fatma'yı sordum. Fatma burada mısın? Fatma nerede ya? Fatma! Fatma benim sevgilim nerede? Benim sevgilimi kim kaçırdı? Şu sandığı mı açsak? Kedi neredesin? Sova şapkadaki kedi. Oğlum kedim kayboluyor. Kedimi gördün mü domuz? Oo, ben senin kedini ne yapayım be? Sıçmaya gitmiştir. <laughs> Doğru arkadaşlar. Kedilerin sıçabilme yeteneği vardı değil mi? Unutmuşum. Şimdi bugün Tepegöz'le arkadaş olmaya deneyeceğim. İnanılmaz heyecanlıyım, acaba arkadaşımı kabul edecek mi? Ama onun için birkaç şey yapmamız lazım. Öncelikle kendimize bir tane ayın oluşturacağız. Ve daha sonra Tepegöz'ü çağıracağız. Ama Tepegöz direkt gelmiyor arkadaşlar. Tepegöz'ün yiyebileceği bir de koyun var. Koyun da toplayacağız. Çok heyecanlıyım çünkü Tepegöz her dakikada bize bir şey veriyor eğer arkadaş olabilirsek. Ama öncelikle Tepegöz amcayı bulmamız lazım. Tepegöz nerede? Ha, Tepegöz en son şuradaydı. Onu görmüştük. Bize bilgi ağacının yerini söylemişti. O yüzden bu tarafa doğru devam ediyorum. Tepegöz, I see you. Neredesin? Kedimiz de yok ya. Kedimiz bir yerde kaldı. Ulan Sova, şerefsiz Sova, benim terk ettin lan. Bu arada Minecraft Survival devamını istiyorsanız aşağıma abone değilseniz abone olun ve bildirim tuşunu zımzıklayın. Daha sonra da like butonunu çökertmeyi unutmayın arkadaşlar. Tepegöz neredesin? Seni göremiyorum. Nerelere kaçtın lan? Aa, o ne?
Aa, bir tane ev buldum. Bir dakika bir dakika, bu Alex'in evi olabilir. İçeride Alex de vardır muhtemelen. İçeri gireceğim ve Alex orada mı diye bakacağım. Tavuk, Alex'i gördün mü?
Ben tavuk değilim lan Zulfikar.
Ulan ben de Zülfikar değilim. Benim ismim Doğan. Neyse, Alex'i gördün mü Bay Tavuk?
Bilmiyorum, en son evdeydi.
Anlaşıldı, rüşvet istiyorsun. Kaç buğday istiyorsun?
Bir tane versen kafi.
Tamam, al sana buğday.
Öyle yemem, sen vermen gerekiyor.
Oğlum buğday beğenmiyor. Galata bak ya. Gel buraya gel, vereceğim. Tamam hadi gel.
Hemen geliyorum. Ah tamam, bir yumurta da bıraktım.
Teşekkür ederim. Gerek yok. Sen de bak lan. Defol git buradan. İstemiyorum seni. Ha, teşekkür ederim.
Ay şimdi yerim.
Ha ne, yeme yeme, bir dakika şu yumurtayı alırım kaçarım. Beni niye hayvanlar bu kadar çok seviyor? Sevgili olamam ki. Neyse şu Alex'in evine girip bakacağım. Alex neredesin? I see you. Uyduruyorum, yalan söylüyorum ama Alex burada yok. Alex acaba... Selamun aleyküm Steve, sen niye buradasın? Aleyküm selam. Hacı Alex nerede, gördün mü onu? Alex beni aldattı Doğan. Nasıl ya, sen de mi aldatıldın? Evet. Peki nerede bulabilirim hiç biliyor musun? O şu an yeni sevgilisiyle fingirleşiyor. Ama nerede? Sen de mi rüşvet istiyorsun? Bilmem, birkaç zümrüt olabilir. Kaç zümrüt lan söyle hadi çakal, vereceğim. 2 zümrüt. Vallahi ya. Herkes paranın peşinde. Tamam hadi 2 tane zümrüt vereyim sana. Bu bir, bu da 2. Versene lan, versene lan. Oğlum aç mısın lan? Fakir mi gerçekten bu Minecraft dünyası? Gel buraya gel gel. Ben bir şey diyeceğim, sen zümrütten başka şeyler istiyorsun. Demir istiyorsun, bir de altın istiyorsun. Sana ne vermem gerekiyor? Bir karar verebilir misin lütfen? Bana 16 tane demir getirsen sana Tepegöz'le arkadaş edebilirim. O iksir var elimde. Ne, sen ciddi misin? Tepegöz'le arkadaş olma iksiri mi? Tabii ki tabii ki, bir dakika. 16 tane demir istiyorsun ama bende kaç tane var? 4 tane var. 4 tane yetmez mi? Olmaz, yetmez. Tamam, senin için 16 tane demir getireceğim ve onları nereden bulacağımı biliyorum. Hemen Steve'in evini bir dızlayalım arkadaşlar. Var mı? Demir kask var. Demir kask bir işimize yaramaz ama bir dakika. Bizde ne var? Kask yokmuş. Kask alabilirim. Şu taşları bırak ve bunu al. Biftekleri de bayılırım. Kaskımızı da giydik. Müzik diskleri var. Hangisini alsak? Müzik mi çalsak? Ya da boş ver bir dakika. Bize lazım olan şeylerden sadece demir ve demir de yok abi. Hiçbir yerde yok. Kaç tane var? 7 tane demir cevherimiz var. Bunları ısıtırsak kendimiz 11 tane demir çekebiliriz. Kaldı 5 tane. 5 tane daha demir bulmamız lazım. Hadi bakalım demir arayalım. Eğer 16 tane demir olursa Tepegöz'le arkadaş olacağız. İnanılmaz heyecanlıyım ama nereden gireceğiz? Bir dakika. Şuradan devam etsem acaba demir bulabilir miyim? Aşağı düştüm. Oha. Oha, Herobrine var burada. Abi bunun ismi Herobrine'di, hatırladım şimdi. Bir dakika. Aa, demir buldum. Seni kırabilir miyim demir?
Hayır kıramazsın.
Ama kırmam lazım. Arkamda Herobrine var.
Ya benden ne istiyorsunuz? Kırmayın artık beni.
Lütfen ne olursun sana elmas bırakırım.
Oğlum ben zaten demirim, elmas ne yapacağım?
Ya belki bir yerine sokarsın. Etrafında Herobrine. Herobrine her yerde. Benim arkadaş olmayacak mısın Herobrine? Niye bana vurup kaçıyorsun? Her yerde karanlık, bir dakika göremiyorum. Burada da demir var. Herobrine neredesin? Senden korkuyorum. Ya da korkmuyorum ya. Senden korkan senin gibi olsun. Neyse seni kırmam gerekiyor. Özür dilerim.
Sen bu seferlik kırabilirsin.
Teşekkür ederim. Bir sürü demirlerimiz oldu arkadaşlar. Bu demirleri alırsak 16 tane, hatta daha fazla demirimiz olacak. Bunları aldım, kaç oldu? 11. Tamam, şu aşağıda var. Şunları da alacağım. Vallahi çok fazla demirim oldu ya. Şunları da alacağım. Evet, sanırsam 14 tane burada ve 4 tane de burada var. 18 tane demirimiz oldu arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Herobrine peşimde çünkü. Dikkatli olmam lazım. Aa, burada da varmış. Vallahi sizi kırıyorum ama affedin. Arkamda Herobrine var ve Tepegöz arkadaş olmam lazım. Kusura bakmayın.
Ay sen de taktın be. Önemli değil, kır işte.
Vallahi çok anlayışlı demirler bunlar ya. Çok sevdim ben bunları. Teşekkür ederim. Şimdi madenin devamı yok. O yüzden Steve'in evine doğru gidiyoruz. Ve iksiri almak için gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım Herobrine karşıma çıkmaz. Herobrine, I see you. Çiçek ekmiş burada.
Creeper. Bat. İşte bu. Teşekkür ederim ama bir boka da yaramadım. Flint'i alırım. Şuradan çıkarım. Oradan hoplarım. Allah belanı, niye geziyorsunuz lan burada? Ne geziyorsunuz oğlum? Bak seni kahrederim. Patla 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 patlayacaksın. Patlamayacağım artık. Ha, şükür be. Hiçbir sesi de çıkmıyor. Gulyabani Osman gibi geziyor etrafta. Biz galiba şuradan çıkmıştık. Ha yok, biz yukarıdan atlamıştık bir yere. Nereden düşmüştük hatırlamıyorum. Buradan bir yerdeydi galiba. Arayacağım. Aha. Vallahi buldum seni. Şöyle tam hizaladım ve yukarı doğru çıkıyorum. Geometrim çok iyidir arkadaşlar. Oh be, gün yüzü var mı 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 mı? Gece olmuş. Ben korkuyorum. Oğlum Gaffur ne oldu lan sana? Gaffur'a bakın arkadaşlar. Gözleri bembeyaz olmuş. Görüyorum Doğan, ben şeytanlaştım. <gasps> Ne yapıyorsun oğlum? Bana niye vuruyorsun Gaffur? Ben sana ne yaptım ki? Oğlum bana niye vurmaya devam ediyorsun? Şerefsiz Gaffur. Bir de çekiliyor, tiplere bak. Ben hemen buraya kaçarım. İçeri gir, içeri gir. Gaffur geliyor, Gaffur geliyor. Neyse şuraya bugünlük burada uyuyalım arkadaşlar. Çünkü Gaffur beni rahat bırakmayacak. Gaffur'un gözleri bembeyaz olmuş. Vallahi anlamadım ya. Bu arada dediğim gibi hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın ve like butonunu çökertin de gibi. Selamun aleyküm, ben geldim.
Aleykümselam.
Senin sesin ne oldu? Bir değişmiş gibi.
<clears throat> Biraz grip oldum. Havalar biraz soğuk da.
Neyse neyse, sana istediğin demiri getirdim ama ısıtmayı unutmamışım. Bir ısıtıp getiririm.
Oğlum sen ne kadar ezik bir Minecraft oyuncusun be.
Olur öyle şeyler. Kaç yıldır Minecraft oynamıyoruz. Şimdi arkadaşlar fırınımız burada. Kömürümüz de var. Mis gibi. 22 tane demirimiz burada, ısıtabiliriz. Etraftan sesler geliyor. Korkmaya başladım ama ha. Bir de karnımız acıktı. O yüzden bir şeyler yiyelim. O ses kötü bir ses. Enderman'in sesi galiba. Neredesin lan çakal? Bak gelirsem seni öldürürüm ha. Demirlerimiz pişene kadar etrafı bir kolaçan edelim. Bakalım içeride neler var. C418 müzik diski mal yazıyor. Ben mal mıyım abi? Mal diskini merak ettim ama içini açamam. Belki telif ederim. Melohi vardı. Melohi mi malı mı çalsak? Şunu malı çalalım bakalım. Mal nasıl bir şarkı çıkabilir acaba içinden? Şöyle bastım ve aha da içine koydum.
Hele la dur la dur la dur hele hele la dur la dur la dur.
Yok, hiçbir ses çıkmıyor. Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Oğlum bu demirler ne kadar yavaş ısınıyor be. Maden fırınım varmış. Ben maden fırında değil, bunda pişiriyormuşum. Şunları al abi. Aa, bunu nasıl alacağım? Şunu at, şunu al. Teşekkür ederim. Ben şunları koyarım. Ve daha hızlı bir şekilde demirlerimizi ısıtabiliriz arkadaşlar. Müzik diskini buraya koyacağım. Çünkü mal gibi bir disk hiçbir bokuma yaramıyor. Siz bir şey sorabilir miyim? Şu partiküller ne? Enderman'den mi çıkıyor?
Sanırım evet ama onu öldürmemiz lazım. O bir tehlikeli yaratık.
Vallahi teşekkür ederim. Tehlikeli yaratık olduğunu ben de biliyordum ama nerede bu, geziyor bir yerlere, ışınlanıp ışınlanıp duruyor. Bir gün bizi bir yere kıstıracak ve öldürecek.
Öyle gözüküyor, onu bulmamız lazım Doğan.
Oğlum bulacağız da ışınlanıyor yaratık. Aha bak orada ışınlandı. Kör müsün herif? Baksana oraya.
Oğlum biliyorum, çaktırma. Duymamış gibi yapıyoruz işte Doğan.
Sen Karadenizli misin Steve?
Evet, nereden bildin?
Burnun biraz yamuk benim gibi, oradan bildim ama ben Karadenizli değilim.
Bana ne?
Ne kadar egoist bir yaratıksın sen daha. Neyse şu demirleri alırım. Tepegöz'de arkadaş olmak için seninle bir bağlantı kurdum. O yüzden yani başka bir hiçbir anlamı yok. Baksana artık. Ha, teşekkür ederim. Şimdi 16 tane demirini getirdim. Verirsin artık değil mi? Çakallık yapma. Vallahi <laughs> bu arada sana minnettarım ya. Harbiden de. Bana Tepegöz'le arkadaş olabilmem için iksir verdi arkadaşlar. Şunları da alacağım. Şunları da alacağım ve çıkacağım buradan. Şimdi başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece Tepegöz'ü arayacağız. Bir dakika şunu bir değiştirelim. Yanlışlıkla içerisinde. Tepegöz'le arkadaş olamayız. Zaten iki tane var. Birisini Herobrine'e kullanmak istiyorum. Herobrine'e arkadaş olabilirim belki. Biliyorsunuz köylü bir Herobrine arkadaşım vardı. Onunla arkadaş olduk ama Herobrine'in asıl kendisiyle arkadaş olmak istiyorum ben. Neden? Çünkü çok güçlüyüm. O da çok güçlü. İkimiz birlikte güçlerimizi birleştirirsek bizi kimse yenemez. Wither'lar bile. Diğerini Tepegöz'e kullanacağım. Tepegöz amca nerede acaba?
<laughs> Seni kesebilir miyim?
Hayır kesemezsin.
Neden?
Yatağım var oğlum, benden ne istiyorsun?
Ya bir tane daha olsun, neden olmasın ki? Hiçbir hayvana da kışkırtma yapamıyoruz ya. Şaka yaptık sadece. Allah Allah. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar, merak etmeyin, hiçbirinizi kesmeyeceğim. Tepegöz'ün yerini öğrenmek için bu ineği sorabilirim. Çünkü inekler gerizekalı gibi burada bekliyorlar. İnek bakar mısın lütfen, senin ismin nedir?
Benim ismim Mo.
Senin ismin ne inek?
Benim ismim Mo.
Oğlum senin ismin ne?
Dedik ki oğlum Mo benim ismim.
Ha tamam, özür dilerim, ismin böyle olduğunu düşünmemiştim.
Ha demek düşünebiliyor.
Neyse neyse, sana Tepegöz'ün yerini soracaktım. Niye şekil şükül yapıyorsun? Kaçıyorum benden, kaçma, seni öldürmeyeceğim. Bir dakika, baltamı korktum.
Çek lan elindeki baltayı.
Tamam çektim, sana ekmek vereyim mi?
Yok ben ekmek yemem.
Ne yersin ya?
Balya yerim balya. Taze balya. Balya balya.
Tamam neyse, boş yapma, sana Tepegöz'ün yerini soracaktım.
O karşında lan, görmüyor musun kör gavat?
Karşımda mı? Yok, hiçbir yerde yok.
Ulan benim karşımdaydı, kıçımın arkasında, korkuyorum, çok heybetli duruyor.
Vallahi de.
Vallahi ya.
Bakıyorum lan, inek nereye kayboldun? Vallahi arkamdaymış. Oğlum Tepegöz buradaymış. Çok güzel. Arkadaşım olacak artık. Bakalım beni sevecek mi? Sakallı bir Tepegöz'e benziyor ve kafasına da yumruk çıkmış. O yumurtası olabilir. Bilmiyorum. Neyse şu iksiri içelim bak. Lan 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 lan, ikisini harcadım. Bir dakika, benimle arkadaş olur musun? Yanlışlıkla harcadım. Tepegöz benim arkadaşım beni ya galiba sarmak istiyor. Emin değilim. Bilmiyorum. Çok korkunç geliyor ama. Galiba benimle sarılmak istiyor ama emin de olmadığım için kaçıyorum bir yandan. Kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır, sarıldı mı, ne yaptı? Sarılıyor mu lan? Hayır hayır, kaç kaç kaç. Yo, beni yemeye çalışıyor bu. Yemeye çalışıyor. Yemeye çalışıyor. Şerefsiz herif. Bir dakika, hayır hayır. Yemesin beni. Yemesin yemesin. Yemesin. Yeme, gelme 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 lütfen, ne olursun gelme. Gelme gelme. Öleceğim ama bak, öldüm. Tepegöz benimle neden arkadaşım olmak istemiyor ya? Galiba iksiri yanlış kullandım arkadaşlar. Tekrardan 16 tane demir kazmam gerekebilir. Tavuktan yardım mı istesem acaba? Tavuk bana nasıl bir yardım edebilir ki onu da bilmiyorum. Neyse en iyisi sonraki bölüme arkadaş olmaya çalışalım. Çünkü en azından Tepegöz'ü bu bölümde bulduk. Bu arada Minecraft serimizin, Survival serimizin diğer videolarını izlemek için buradan falan tıklayabilirsiniz. Nerede koyduğumu bilmiyorum. Zaten oynatma listesine de izleyebilirsiniz. Çok güzel seri oldu. Sonraki bölüm için bu videoya en az 2000 like bekliyorum. Yaparsınız biliyorum de gibi. Hoşçakalın. Oyun tüneli bay bay.